Merhaba. Anlatacağım olay 2015 senesinde yaşandı. O zamanlar 3 yıllık evliliğim bitme noktasına gelmişti. Ailemin yanına geldim. Evimiz iki mezarlığın arasında. Binalar benimle yaşıt. 1994 yapımı göçmenler için yapılmış bu binalar. Neyse konuya gireyim. Ailemin yanına geleli 2 ay olmuştu. Psikolojim yaşadığım evlilik yüzünden bozulmuştu. Ailem farkındaydı. Annem bir gün yanıma gelerek istersen bir işe gir, çalış, kafan dağılır. Yeni arkadaşların olur, yeni çevre, yeni insanlar iyi gelir dedi. Aklıma yatmıştı. Tamam dedim. Bir hafta sonra organize sanayide, fabrikada vardiyalı bir iş buldum. Maaşı güzel, saatleri de uygundu. İşe başladım. Cana yakın, konuşkan bir insanım. Hemen çevre edinmiştim. İlk bir ay gayet güzel gitti. Çok verimli çalışıyordum. Gece vardiyasına geçtiğim ilk gün lavaboya gitmek istedim. Lavabo da fabrikanın en tenha yerinde, ikinci kattaydı. Geceleri oralarda kimse olmazdı. Tek gitmek istemedim ama kimseye de gel diyemedim. Lavaboya gittim. Arkamdan biri daha geldi. Daha doğrusu ben öyle sanıyormuşum. Gece vardiyası olduğu için sadece yurt dışı bölümü çalışıyor. Yani 8-10 kişi anca oluyordu. Ben de çalışma arkadaşım Ayşegül sandım. İki kız çalışıyorduk. Diğerleri robot bölümünde çalışan Ahmet ve Muhammed abiydi. 4 kişi sadece üretimdeyiz. Diğerleri ürünleri alır gider. 2 saat görünmezler. Neyse, lavabodan çıktım. Musluk hala açık ama kimse yok. Ben de ellerimi yıkayıp aşağı indim. Ayşegül ablanın yanına giderek, abla suyu niye açık bıraktın? Öyle bir açmışsın ki su taşıyordu dedim. O da şaşkın şaşkın, ben su falan açmadım, lavaboya bile çıkmadım dedi. O zaman erkeklerden biri mi girdi kızlar tuvaletine dedim. Hem kızdım hem korktum. Daha doğru düzgün kimseyi tanımıyordum. Sapık mı var diye düşündük. Vardiya şefi olan Orhan abiye giderek ben lavabodayken biri girdi içeri. Musluğu açık bırakıp gitmiş dedim. Ayşegül'dür dedi. Hayır o değil, sordum ona. Kamera kayıtlarına bakın, bir erkek olabilir dedim. Lavabonun girişinde gündüz işten kaytarıp lavaboya çıkıp oturan çok oluyordu. Onun için girişe kamera takılmıştı. Orhan abi tamam bakarız dedi. Baktı, kimse yok. Kapı açılıyor ama kimse girmiyor içeri. Orhan abi de çok şaşırdı. Rüzgardan olmuştur. Deponun kapıları açık. Rüzgar açmıştır dedi. Peki ya musluğu kim açtı dedim. Bir şey diyemedi. Olayı orada kapattık. Ertesi gün hiç işe gidesim gelmiyordu. Ama gitmem lazımdı. Bu işten çıkarsam bu kadar dolgun maaşlı bir iş bulamazdım. Üstelik ortam da iyiydi. Neyse, tekrar işe gittim. Mola vakti gelince ellerimizi yıkayalım, çaylar alıp bugün bahçede içelim dedik.
Yukarı çıktık. Yanımda Ayşegül abla var diye kendimi avutuyorum. Çıktık. Ellerimi yıkadım. Ayşegül ablaya, abla şurada 2 dakika bekle. Ben bir küçük su dökeyim geliyorum dedim. Tamam gir. Ben buradayım dedi. Girdim. O sırada Ayşegül ablanın telefonu çaldı. Eşi aradı. Küçük bir kızı vardı Ayşegül ablanın. Yatmadan arar, annesiyle konuşurdu. Ayşegül abla, eşim arıyor. Kapının önündeyim. Konuşayım korkma. Ben buradayım dedi. Tamam dedim. Lavaboda işimi hallettikten sonra çıkmaya çalıştım. Kapı açılmıyor. İçeride kaldım. Sesleniyorum ama duyan yok. Ayşegül ablanın sesi geliyor ama beni duymuyor. O sıra lavabonun giriş kapısı açıldı. Şükür yani abla, bir saattir bağırıyorum neredeyse. Niye gelmiyorsun dedim. Ses soluk yok. Biri bulunduğum yerin kapısına doğru yaklaştı. Ayak seslerini duyuyordum. Gelen kişi yaklaştıkça çok pis koku yayılıyor etrafa. Koku fark edilmeyecek gibi değil. Dua edemiyorum lavabodayım diye. Çöktüm yere. Biri beni kurtarsın diye bekliyorum. Çökmemle kapının altındaki ayakları gördüm. Tırnağı uzun, öyle bir uzun ki etine batmış. Bu görüntüyü gördükten sonra kendimi kaybettim. Kapıyı yumruklamaya, çığlık atıp yardım istemeye başladım. O sıra şef geldi. Kapıyı açtı. Bembeyaz olmuşum, ölü gibiyim. Korkudan titriyorum. Beni odasına götürüp su verdi. Sakinleştirmeye çalışıyor. İyi misin? Ne oldu? Biri bir şey mi yapmaya çalıştı diyor. Hiçbir şey diyemedim. Gel dışarı çıkalım. Temiz hava al dedi. Çıktık. Ayşegül abla nerede? Beni kapının önünde bekliyordu. Neden duymadı sesimi dedim. Bir yandan da ağlıyorum. O gitti. Çocuğu rahatsızlanmış dedi. Ben olayın şokuyla hep beni bulur zaten dedim. Orhan abi bana ne oldu orada dedi. Anlatsam deliler, herkesin diline düşerim. Dalga geçerler benimle diye bir şey olmadı. Kapalı yer korkum var benim dedim. Kapı da açılmayınca iyice panikledim. O yüzden böyle oldu dedim. Sen de evine git istersen. Zaten tek başına iş yapamazsın dedi. Yok abi, yapabildiğim kadarını yaparım dedim. Tamam dedi. Eve gitsem korkudan yine uyuyamayacaktım. En azından çalışırım. Kafam dağılır diye gitmedim. Sabah 8'de vardiyayı teslim edip eve gittim. Duş aldım. Olanları düşünüyordum. Hiçbir açıklama bulamıyordum. Akşam yine iş vardı. Bu düşüncelerle uyumuşum. Uyandığımda saat 5 olmuştu. İşe gitmeme 2 saat vardı. Annem sofrayı kurmuş, bana sesleniyor. Kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Yemekten sonra anneme olanları anlattım. Etil alkolle çalışıyoruz. Beyaz eşyaların yüzeyini onunla temizliyoruz. Ağır bir kokusu var. Annem ondan olmuştur. Hayal görmüşsün. İstersen çık işten. Ben seni düzel, kafanı topla diye gönderdim. Delir diye değil dedi. Ben de bir bakayım, bir daha olursa çıkarım dedim. Saat geldi. Servise bindim gittim.
Ayşegül abla yanıma geldi. Ne oldu dün gece? Bir şeyler duydum dedi. Ne duydun ki diye sordum. Fenalaşmışsın lavaboda dedi. Abartılacak bir şey yok. Kapı açılmadı. Ben de korktum biraz dedim. Sen niye giderken seslenmedin? Haber vermedin. Sana güveniyordum dedim. O da seslendim. Ama sen git, sıkıntı yok dedim bana dedi. Bunu duyunca iyice kafam karıştı. Neyse kapattık konuyu. Mola saati dışarı çıktık. Arkadaşlar dünü unutturmak için şakalar yapıyor. Başlarından geçen komik olayları anlatıyorlar. Bana da iyi geliyordu. Moladan sonra tekrar gittik, çalışıyoruz. Bu sefer tüm pencereleri açtım. Alkol kokusu çıksın, yine aynı şeyler olmasın diye. O gün hiçbir şey yaşamadım. Rahatlamıştım. Vardiyayı teslim ettim. Akşam iş yoktu. Dışarıda kahvaltı edeyim, gezeyim, geç uyusam bir şey olmaz diyerek eve gitmedim. Kahvaltı yaptım. Biraz da alışveriş yaptıktan sonra eve geldim. Saat öğlen 12'de annem evde yoktu. Kardeşim okula gitmişti. Hemen duş aldım. Kendime bir kahve yaptım. Müzik dinliyorum. O sıra kapı çaldı. Dürbün gözünden baktım. Yaşlı bir amca. Açtım kapıyı. Buyur amca dedim. Evladım, açım. Allah rızası için varsa yiyecek bir şeyler ver dedi. 70'li yaşlarda, kısa boylu, uzun beyaz sakallı bir amca. İnsanın yüzüne baktıkça içi huzur doluyor. Öyle biri yani. Buyur gel, bir şeyler hazırlayayım. Sen yemeğini yerken ben sana erzak çantası yaparım. Eve götürürsün dedim. Amca biraz çekindi. Israr ettim. Amca, terlik var mı? Evinizi kirletmeyeyim dedi. Olur mu amca, ne kirletmesi? Ben yine de sana terlik vereyim dedim. Hemen çabucak yemek hazırladım. Çorba, pilav, patates, Allah ne verdiyse. Sen yemeğini ye amca. Ben senin çantayı hazırlayayım dedim. Mutfağa geçip evdeki yiyeceklerden fazla fazla koydum. Daha sonra amcanın yanına girdim. Amca karnını doyurmuş. Evladım, müsaaden olursa abdest alıp öğle namazını eda edeyim dedi. Olur amca, ben sana temiz havlu vereyim dedim. Amca abdest aldı, namaz kılıyor. Namazını bitirdi. Ben artık gideyim, Allah senden razı olsun dedi. Senden de amca dedim. Kapıdan çıkarken yüzüme baktı. Buyur amca, bir şey mi diyeceksin dedim. Allah yardımcın olsun dedi. Amin amca, ama neden öyle dedin dedim. Bu evde seninle beraber yaşayan bir şey var, seni korkutuyor dedi. İrkildim. Nasıl yani amca? Ne demek istiyorsun? Açık konuş dedim. Yaşadıkların hiçbir şey. Bunlar başlangıç. Ben onu gördüm. Sana zarar verecek ama ben sana yardım edeceğim dedi. İyice korktum. Korkma. O kıldığım namazda senin için dua ettim. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle dedi. O gitti. Ben kapıda şaşkın, korkmuş bir şekilde kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Annem 2 saat sonra eve geldi. Şimdi söylesem böyle böyle oldu diye, niye eve aldın diye kızar. Onun için bir şey diyemedim.
Akşam oldu. Annem, maşallah mutfakta bir şey bırakmamışsın. İştahın açıldı herhalde dedi. Yanaklarımı sıktı. Ben de bozuntuya vermedim. Evet anne, acıktım dedim. Ben biraz uzansam, yemek hazır olunca kaldırır mısın beni akşam dedim. Tamam dedi. Yatağa uzandım. Odamın kapısı bozuk. Kapanmıyor, kilitlenmiyor yani. Genelde arkasına sehpayı koyarım. Kapı aralık kaldığında nedense hep korkutur beni. Fakat o gün kapıyı kapatmadım. Nasıl olsa biraz kestirip uyanacaktım. Yatağa yattığımda hemen uykuya dalmışım. Uyandım. Uyanmamın sebebi biri beni yataktan atmaya çalışıyordu. Ellerim yerde, ayaklarım yatakta. Bir tuhaf haldeydim. Yataktan düşmemek için direniyordum. Anneme bağırmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Kapıya baktım. Kapanmayan bozuk kapı kapanmıştı. Ben kapatmamıştım. Bundan emindim. Dilim döndüğünce dua ettim. Birden o şey neyse gitti. Yorgan yastık yerde. Ben bitap şekilde koşarak içeri gittim. Bu sefer kapıya baktığımda açıktı. Koşarak annemin yanına gittim. Sana seslendim, duymadın mı anne dedim. Yok kızım duymadım. Mutfaktaydım. O ara seslendin herhalde. Hayırdır, ne oldu, rengin atmış. Kan ter içindesin dedi. Kötü bir rüya gördüm dedim. İnanmadı. Hem iş yerinde hem evde normal değil bu kızım dedi. Eniştemi aradı. Eniştem Adıyaman menzile gitmişti. Bir sene önce orada bir hocayla tanışmış. Annem ona güvenerek eniştemi aradı. Eniştem ben konuşurum kendisiyle, haber veririm dedi. Ertesi gün annem işi bırakmamı söyledi. Annemle birlikte gidip istifa dilekçemi verdim. Eve geldik. Eniştem aradı. Müsaitseniz akşam hoca gelecek, bir bakacak dedi. Annem de buyursun gelsin, müsaitiz dedi. Akşam ne olacağını çok merak ediyordum. Beklediğim an geldi. Hoca geldi. İçeri girdi. Besmele çekip selam verdi. Annem, hoş geldiniz, aç mısınız, uzun yoldan geldiniz dedi. Hoca, sağ olun, yedim bir şeyler ama bir bardak suyunuzu alırım dedi. Annem tamam dedi. Mutfağa gidiyordu. Hoca, sen dur evladım, hanım kızım getirsin dedi. Gittim, su getirdim. Hoca bir şeyler okudu içine, sonra bana uzattı. Bunu iç bakalım ama 3 yudumda iç. İlk yudumun az, ikinci yudumun az, üçüncü yudumun çok iç dedi. Tamam dedim. Ayaktayken tam suyu içerken hoca dur dedi. Dur deyince hocaya baktım. Besmele çek ve oturup iç. Şeytan ortak olmasın dedi. Şaşırdım. Oturdum, içtim suyu. Kalanını aldı. Abdest al. Eteğinle yemeninle kapan gel dedi.
Dediklerini yaptım. Yanına oturdum. Konuşmaya başladı. Ben cinci hocalardan değilim. Ben farklıyım. İlmini bilirim. Karşılığında para almam. Sadece dua edin yeter dedi. Annem bana bakıyor. Ben anneme bakıyorum. Güvenelim diye yaptı herhalde bu konuşmayı. Annem de Allah razı olsun. İnşallah her neyse sıkıntısı çözülür dedi. Hoca bana döndü. Gözünü kapat. Anneme de sen de lambayı söndür dedi. Anlamadım. Neden lambayı söndürüyoruz ki? Zaten gözlerimi kapatacağım. Neden diye içimden geçiriyordum. Karanlıktan korkuyordum çünkü. Bir şey demedim. Hoca sanki anlıyor gibi güldü. Korkma, Rabbim şah damarından daha yakın sana. Ona sığın dedi. Kapattım gözümü. Hoca bir şeyler okuyor. Bir yandan da kafamı sıkıyor. İçimden sanki organlarım fırlayacak. O kadar kötü oldum. Sonra hoca sustu. Bir anda etraf aydınlandı. Ne annem var ne hoca ama hocanın sesi geliyor. Ne görüyorsun? Etrafında ne var? Huzurlu musun? Yoksa stresli misin? Etrafımda hiçbir şey yok ama sizi göremiyorum. Neredesiniz dedim. Hoca, ben yanındayım. Sen merak etme. Şu an öteki alemdesin dedi. Aradan kısa bir süre sonra iki kişi yanıma oturdu. Aralarında konuşuyorlar ama ben hiçbir şey anlamıyorum. Hoca tekrar seslendi. Ne görüyorsun dedi. Konuşmaya çekiniyordum. Konuşursam bana zarar verecekler diye. Hiç konuşmadım. Hoca tekrar seslendi. Konuş dedi. Ne var? Ne görüyorsun diye sesini yükseltti. Yanımda iki kişi var. Konuşuyorlar dedim. Başka kim var dedi. Kimse yok dedim. Onlara sor bakalım kimmiş onlar. Korkma. Sor sen dedi. Siz kimsiniz? Ne arıyorsunuz burada dedim. Biz iki kız kardeşiz. Müslüman ciniz. Sizinle uzun süredir bu evi paylaşıyoruz dediler. Hoca duymuş olsa gerek. Onlardan korkma. Allah dostu onlar dedi. Daha lafını bitirmeden yanımdaki cinler bağırmaya, ağlamaya başladı. Neler oluyor? Neden bağırıyorsunuz demeye kalmadı. O pis koku tekrar burnuma geldi. Siyah bir gölgeyi, bir nesneyi ya da herhangi bir şeyi etrafımda hissediyordum. O koku zaten anlatılmaz. Yanımdaki cinler kayboldu. Yalnız kaldım. Hocaya sesleniyorum, duymuyor. En sonunda ne olacaksa olsun yeter artık dedim. Konuşmaya başladım o varlıkla. Kimsin? Ne istiyorsun benden? Ne yaptım ben sana? Bana neden bunu yapıyorsun dedim. Hırıltılarla geliyordu. Her hırıltıda ağzından çıkan her nefesi ve o pis kokuyu hissediyordum. Konuşmaya başladı.
Benim kim olduğumu hoca bilir, sana söylesin. Senden ne istediğimi de bilir dedi ve gitti. Yanıma yine o iki kardeş cin geldi. Ağlıyorlardı. Sesleri geliyordu. Yüzlerinde karanlık bir boşluk vardı. Bana bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar ama anlatamıyorlardı. O sıra hocanın sesi geldi. Dua okuyordu. Birden gözlerimi açtım. Hoca ve annem aynı yerlerinde. Hoca bana bakarak o varlığın şerrinden Allah cümle Müslümanları korusun. O öyle bir şey ki attığı adım lanet musibet getirir. Bir cin kabilesinin padişahı. Peki benim ne alakam var hoca? Ben ne yaptım ona? Diye sordum. O gördüğün iki cin önceden kafirmiş. Sonradan Müslüman olmuş bunlar. O cinlerden intikam almaya geldiğinde sana musallat olmuş. Hoca bunları söyleyince ağlamaya başladım. Annem beni sakinleştirmeye çalışıyordu. Hocaya sorular soruyor. En son peki ne yapacağız? Yakacak mısınız dedi annem. Bu öyle yakmakla kurtulabileceğimiz bir şey değil dedi. Daha sonra hoca ayağa kalktı. Camın önüne doğru yürüdü. Hoca camdan bakarken bana dönerek daha önce hocaya gittiniz mi diye sordu. Annemle ikimiz hayır diyerek aynı anda cevap verdik. Daha sonra hoca beni yanına çağırdı. Kızım, korkmadan camdan dışarıya bak, ne görüyorsun diye sordu. Allah'ım, camdan dışarıya baktığımda aklımı yitirecektim. Dışarıda gölgelerden oluşan bir kalabalık vardı. Ama o kadar kalabalık ki iğne atsan yere düşmeyecek şekilde. Buna çok şaşırdım. Korkarak camdan uzaklaştım. Daha sonra hoca anlatmaya başladı. Bunlar Müslüman cinler. Biri tarafından buraya gönderilmişler. Biri sana yardım ediyor dedi. Hoca devam etti. Bir su hazırladı. Bu hazırladığım sudan birer yudum iç. Kalanını 3 gün boyunca duş aldığın suya kat. Evde sirkeyle temizleyin. Bir tane de muska yaptı. Yarın yine geleceğim. Sizi şimdilik korur bunlar dedi. O gün sabaha kadar uyumadık annemle. Annem ertesi gün bolca sirke almak için markete gitti. Ben de hocanın verdiği muskadan sonra biraz rahatlamıştım. Annem çıktıktan yarım saat sonra kapı çaldı. Dürbün gözünden baktım. O amca gelmişti. Açtım kapıyı. Buyur amca, hoş geldin dedim. Bu sefer hemen içeri girdi. Terlik istedi yine. Arkamı döndüm. Terliği ayağının ucuna koymak için eğildim. Bir de ne göreyim. Ayakları ters. Korkudan besmele çekmeye başladım. Amca, besmele yakışıyor ağzına. Keşke Kur'an'da okusan dedi. İçimden sure okuyorum. Kötü bir şerli olsa rahatsız olur, saldırır diyorum içimden.
Benim düşündüklerimi duymuşçasına ben Müslümanım. Dün sana yardımcılarımı gönderdim. Sana yardım etmeye geldim. Geç otur karşıma dedi. Biraz sakinlemiştim ama hala ayaklarına bakıyordum. Bakma evladım, yüzüme bak dedi. Sana yardıma geldim. O hoca kurtaramaz seni. Gücü yetmez. İlim irfan sahibi ama onun boyunu aşar dedi. Peki nasıl kurtulacağım dedim. O gün senin evine gelmem tesadüf değildi. Ben özellikle takip ettim seni. O iki kardeş cin benim kabilemdendi. Daha doğrusu Müslüman olduktan sonra benim kabileme sığındılar. Ben de onları buraya yerleştirdim. O cin padişahı ara ara onları rahatsız ederdi. Fakat hiçbir zaman zarar veremedi. Fakat onlara zarar veremedikçe sana musallat olmaya başladı. O gün abdest alıp namaz kıldığımda evi mühürledim. Şimdi seni tamamen korumak için sana bir muska yaptım. Bu muskayı yanından ayırma. Devamlı abdestli gez dedi. Ben yaşadığım olayın şokundaydım. Nasıl olur? Bir cinle sohbet ediyorum. Bu cin beni başka bir cinden koruyor. Şoktaydım. Muskayı verdi bana. Müsaade istedi. Kapıya doğru yürüdü. Ben telaşlı ve titreyen sesimle peki ya onlar, o iki kardeş, onlara ne olacak? Onları da koruyacak mısın dedim. Onlar bana sığınmışlar. Allah'ın emaneti, yarı yolda bırakmam. Onlar da benimle yaşayacak. Onlar güvendeler, sen merak etme dedi. Sağlıklı düşünmeye çalışıyordum ama olmuyordu. Neyin içindeyim ya Rabbim diye dua ediyordum. O sırada kapı çaldı. Kapı deliğinden baktığımda gelen annemdi. Panikleyip amcaya döndüğümde amca çoktan gitmişti. Kapıyı açtığımda öylece dona kalmıştım. Annem mutfağa geçti. Elindekileri bıraktı. Bir yandan da inşallah hoca kurtaracak seni. Sen içini ferah tut annem diye söyleniyordu. Korkma anne. Her şey düzeldi. O amca geldi. Beni kurtardı dedim. Annem bir an duraksadı. Nasıl yani dedi. Ben de onu sakinleştirip olanları anlattım. Allah'a dua ederek telefona sarıldı. Eniştemi aradı. Olanları bir de ona anlattık. Olanları enişteme anlattıktan sonra eniştem hocayla görüşeceğini söyledi. Eniştemle telefonu kapattıktan 10 dakika sonra bilmediğimiz bir numara annemi aramaya başladı. Annem telefonu açtı. Arayan hocaydı. Hoca benim yanıma gelen yaşlı cin amcayla konuştuğunu, gerçekten her şeyin düzeldiğini söyledi anneme. Annem sevinçten ağladı. Hem hocaya hem o yaşlı cine dualar etti. Hoca telefonu kapatmadan son bir şey söyledi. Eve gelen yaşlı amcanın Kur'an öğrenip okumamı tembih ettiğini söyledi. Dediği gibi de yaptım. Gerçekten olaylar bitmiş. Artık rahat bir nefes almıştım. Boşanma aşamasında olduğum eşimle tekrardan barıştım. Hayatım yoluna girdi. Allah herkese hayırlı bir ömür nasip etsin.